Abi elleri çekelim oradan, elleri çekelim abi.
Üzmeyelim abi.
<laughs>
Aynen evet.
Benim adım Alper, soyadım Nör.
Biraz engellemek lazım.
Merhaba arkadaşlar, OHA diyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün Nerf'lerle süper eğlenceli bir yarışma yapacağız. Yanımızda iki tane arkadaşımız var. Alper, kendisini Vine'dan tanıyorsunuzdur. Ne haber? İyi misin?
İyiyim abi, seni sormalı.
Ben de iyiyim. Ve Doğukan var. Kendisinin Tam İsabet isminde bir kanalı var. Sen nasılsın Doğukan?
Çok iyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyidir. Arkadaşlar geçenlerde Doğukan Nerf'lerle trick shot'lı bir video yaptı. Çok güzel bir video. O videoyu tam buradan bulabilirsiniz.
Buradan.
Hazır trick shot'lar, nerf'ler demişken bugünkü aslında videomuz nerf'lerle alakalı. Üçerli gruplar olacağız. İki tane takım olacağız. Birinci takım Doğukan, Fırat ve Alper. Diğer takımda zayıf olan takım. <laughs> Ne yazık ki öyle yani. Serdar, Tamer ve ben. Bir taraf kale yapmaya çalışacak bardaklardan. Diğer tarafta onlar kale yaparken nerflerle atış yaparak o kaleyi bozmaya çalışacaklar. Her takımın da 2 dakikası var toplamda. 2 dakikanın sonunda puanlara bakacağız. Puanları şöyle hesaplayacağız. Birinci seviyedeki yani ilk kattaki bardaklara puan vermeyeceğiz. İkinci kattaki bardaklara 2 puan, üçüncü kattakilere 3 puan diyerek puanlara devam edeceğiz.
Devam edecek.
Bakalım kim daha fazla puan kazanacak, çok merak ediyorum. En sonunda kazanan takıma sürpriz ödüller vereceğiz diyelim. Ve istiyorsan Doğukan sen bize kısaca biraz nerflerimizden bahset.
İlk nerf'ümüz 25 dart kapasiteli Hyperfire. Tam otomatik ve saniyede tam 5 dart atıyor. İkinci modelimiz ise Nerf Modulus 3 Strike. Tam 3 Nerf'ün bütün özelliklerini içinde barındıran tek bir Nerf. Mega dart atabiliyor, dev dart atabiliyor ve Nerf'ün elit dartlarını atabiliyor. Ve son olarak Statobo, benim favorim. Tam 15 dart kapasiteli, Nerf'ün şimdiye kadarki en fazla dart alan yaylı modeli.
Tamam, nerflerimiz bu şekilde. Siz zaten sen konuya daha çok hakimsin. Sen bu işin üstadısın. Sizin takım o zaman başlasın. Bakalım ne olacak.
Haydi.
Hadi yapalım.
Hazır mısınız karşı taraf?
Evet.
Hazırız.
Biz zaten hazır olduğumuz için sormuyorum bile bize. 2 dakikanız var. Başlıyor muyuz?
Hadi hadi.
Hadi.
3, 2, 1, başla.
Abi ben bekleyeceğim, biraz yapsınlar sonra başlayacağım.
Abi taktiği niye veriyorsun oraya?
Önemli değil ki abi.
Koruyor.
Yapma evladım.
Temelleri yapalım da biz.
Dartları bitsin.
Moralleri bozmak yok.
Dartları bitsin.
Devrilsinler,
Hayır, devrilenleri düzeltin.
Süper, süper, güzel.
Bitecek dartlarınız, bitecek kardeş. O zaman
Bak bak nasıl taktik yapıyorlar. Son bir dakika ikinci kata çıkalım.
Serdar abi.
güzel güzel.
Önden başlayalım.
Ah!
Güzel. Temel sağlam mı? Sağlam.
Temel sağlam. Yürü. Yürü.
<laughs> Sesler çok iyi geliyor.
Hadi abi.
Sesler çok...
Elinden almayın.
Bari.
Gençler iyi gidiyoruz.
O zaman dev Nerf'e merhaba deyin.
<laughs>
Merhaba.
Merhaba. <laughs>
Kaç saniyemiz var?
Süre.
Ha?
Biraz yavaş geliyorum ama.
Oho, işte bu. İşte bu.
Abi nasıl çıkayım? Hepsi adamlar devirdi her şeyi ya.
Geri geldi.
Koruyun biraz.
<laughs>
Dev Nerf'ün geri geldi.
Kullan onu, kullan.
Aa!
<laughs> İşte bu.
Aslan
Yapma be,
Süper.
ya.
yapma.
Alper var ya.
Süper.
Abi rahat olun ya.
Kurtarıcı.
Ayıp et.
Abi elleri çekelim oradan, elleri çekelim abi.
Gitmeyelim abi.
<laughs>
Aynen he.
Benim adım Alper, soyadım Nör.
Biraz engellemek lazım. Hadi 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 hadi. Hadi süper.
Sonu mu?
Çabuk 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 çabuk.
Büyük nerf'ü.
İşte bu, işte bu. Bravo, bravo.
Yani biraz.
<laughs>
Biraz dağınık bir yapı oldu ama.
Ama oldu bak.
Kale sonuçta.
Tamam şimdi sayalım bak.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bitirdikten sonra bir tane koyduğum için şunu çıkartıyorum. Bakın
Oha, dürüstlük, dürüstlük.
Vay işte Melih'in adaletli olması.
bu centilmenliği yapıyorum.
Mükemmel. Mükemmel.
O yüzden bunu sonra koymuştuk. Buradan başlıyorum saymaya o zaman.
Süper herif.
2 bu 3 puan, 3, buna 2 puan, 5, 7, 47 puan. Bakalım siz ne yapacaksınız?
Yani.
Çak. Kaç 47 diktik de yıkıldı ya.
Yani.
Beyler hazır mısınız?
Hazırız, hep hazırız biz ya.
Biz zaten hazırız. Değil mi?
Hazırız abi.
3, 2, 1, buyur.
Başlasınlar bence ya.
Evet, biraz başlasınlar bence.
Böyle hemen.
Hemen de girişmeyelim olaya diyorsun. Yürü be Serdar be, yürü be.
Vay be Serdar'cığım. Doğuştan nerfçü ya Serdar.
<laughs>
Ha, hadi.
Hiç panik yapmayın gençler.
Taktik meselesi abi.
Daha çok vakit var. Biraz gitsinler.
Abi şu an
Heyecanla ikinci kata bile çıkıyorlar.
Hiç sıkıntı yok gençler.
dartları dikmek üzere.
Arkaları.
Hiç sıkıntı yok. Daha çok vakit var. Orada Serdar bir güzel çalışıyor üzerlerine.
Oo.
Bitti.
Ne bitti?
Devam.
<laughs>
Şu süreyi
Şu süreyi değerlendirin.
evet.
Abi başka başka yere gidelim, başka başka yere yapalım.
Çabuk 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 çabuk.
Hedef çoğaltalım, hedef çoğalt.
Şöyle elime aldım mı?
Oo, bayağı kurmuşsunuz gençler.
Oo çabuk.
Hazır mısınız?
Boş bırakma çabuk hadi hadi.
Hadi geliyor bak.
Tut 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 tut. Tut sen, engelle engelle.
Şu var mı ya?
Engelle, biz diziyoruz.
Oh! Serdar ne yaptın Serdar?
Legolas gibi. Tamer bırakma Tamer. Aa, öne engel oluyor bak.
Daha ne kadar vakit var?
Allah'ım!
Çabuk çabuk çabuk. Abi buradakileri düzeltin, üst üste koyun ya.
Tamam.
Aa.
Üçüncü katı yıkalım ya. Orada üç.
Son 10 saniye.
Hani var diyordun be. Vakit var diyordun.
Hadi abi hadi. Fırat sen engelle Fırat. Engelle sen, biz dizelim. Mahvolduk. <laughs>
Bırak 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 bırak.
Son anda vallahi.
Evet.
<laughs> Son anda ya, çok iyiydi.
Sayalım bakalım kaçmış.
Hezimete uğradık.
Say say.
Saymıyorum bile. Saymıyorum. 9.
<laughs> Kaç gerçek? <laughs> O zaman sizi ödül töreni için öne bekliyoruz. Buyurun.
Buyurun. Evet Doğukancığım, sertifikalarımızı, ustalık sertifikalarımızı arkadaşlarımıza takdim edelim.
Vay.
Tebrik ederim.
Sertifikayla da bitmedi. Ödüllerimiz şöyle bileklikleri, usta
Bileklikler.
Bandana.
bileklikleri, rozetler,
Rozetler.
Çok teşekkür ederiz.
bandanalarımız.
Serdar abi şöyle vereyim.
Teşekkür ederiz.
Şöyle Tamerciğim, Serdar'cığım buyur.
Yani hem sizi yenmiş olduk hem de ödül kazandık. Bence bundan daha iyi bir şey olamazdı.
Evet, tebrik
He.
Çok teşekkür ederiz.
ediyoruz.
Tebrik ediyoruz.
Arkadaşlar siz de bunun gibi ödüller, sürpriz ödüller ve sertifika sahip olmak istiyorsanız nerfustası.com'a girin. Zaten açıklamalarda linki bulabilirsiniz. Nerfustası.com'da Nerf'ün farklı şehirlerde yaptığı aktiviteler var. Farklı yerlerde yapılan aktiviteler.
Lokasyonlarda.
Bu aktivitelerde yeteneğinizi gösterince sertifika ve sürpriz ödülleri kazanma şansına sahip oluyorsunuz. Bence kesin siz de yapın, yeteneğinizi gösterin deriz. Bu arada Doğukan'ın şahsi performansını çok fazla gözlemleyemedik. Çünkü takım arkadaşları sağ olsun çok başarılılardı.
Amatörlüğümüz vardı biraz.
Ama Doğukan çok iyi trick shotlar yapabiliyor. Bence Doğukan seni bir trick shot yaparken izleyelim bence.
Okey abi.
Hadi başlayalım o zaman.
Hadi.
Doğukan eline sağlık. Birbirinden güzel trick shotlar yaptın. Süpersin.
Tebrikler.
Eyvallah.
İyi ki geldiniz. Çok güzel video oldu sizle.
Abi çok sağ ol.
Bu videoya da OHAMET'den verdik gitti o zaman.
Ohannes.
Arkadaşlar başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.